KitapSaati programında bugün sizlere Plural Yayınları tarafından yayımlanan Fıkha Giriş adlı kitabı tanıtacağız. Hazreti Peygamber referansıyla insanla Allah, insanla insan ve insanla alem ilişkilerini kuran ilim dalı fıkhın önemini, tarihini, yöntemlerini ve yorumlama prensiplerini ana hatlarıyla anlatan kitabın yazarı Profesör Doktor Saffet Köse. Şimdi sizleri yazarın Fıkha Giriş kitabı üzerine yaptığımız sohbetimizle baş başa bırakıyoruz.
Din bir insanlık gerçekliği. Çünkü e, Allah'ın e, yaratılışımızın bir kesitinde bizimle yaptığı bir sözleşme var. Rab kul sözleşmesi ve o sözleşmeye e, dair hükümlerini bildiriyor Cenab-ı Hak. İlahi kitaplarla, peygamberleri göndererek ve bu e, ilahi kitapların da e, anlaşılması gerekiyor, yaşanması gerekiyor. Çünkü bunun e, bir sınav boyutu var ve ahiret yurduna gidildiğinde, yani bu dünya hayatı bittiğinde yeni bir dünya kurulacak. O dünyada da bu dünyanın hesabı muhasebesi yapılacak. Bu sözleşme hükümlerinin e, yer aldığı ilahi kitaplar geliyor insanlığa. Bunların e, en sonuncusu Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü zaman içerisinde insanlar ilahi metinleri bozuyorlar, tahrif ediyorlar, peygamberleri öldürüyorlar ve Cenab-ı Hak bunu yeni bir peygamberle düzeltiyor bunları. Ve en son işte Hazreti Muhammed Aleyhisselam göndererek Kur'an-ı Kerim ile vahyini yenilemiş ve en kamil şekliyle Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Şimdi İslami ilimler denildiğinde bu ilimlerin her birisi Kur'an-ı Kerim'in bir tarafını almıştır. Mesela kıraat okunmasını ele alır. Mesela tefsir anlamını ele alır. Yani bir ayetin anlamı nedir? Onu tespit eder. Mesela Arap dili dediğinizde onun belagatını, söz sanatını ele alır. Akaid kelam dediğinizde onun inanç esaslarını ele alır. Tasavvuf dediğinizde onun ahlakını esas alır ve bunları inceler. Fıkıh dediğinizde de insanın e, Allah ile ilişkileri, kullar ile ilişkileri ve diğer varlıklarla ilişkilerinin nasıl olacağını, yani din ile hayatın bağlantısını kurmak üzere kendini konumlandırmış bir ilimdir. Dolayısıyla fıkıh denildiğinde bizim din ile hayatın bağlantısını kurduğumuz en temel ilimdir. Biz bunu anlıyoruz. Ee, fıkıhın, yani fıkhın e, nasıl anlaşılması gerektiğiyle ilgili bir takım çalışmalara da ihtiyaç var. Ee, anahtar niteliğindeki çalışmalara biz giriş kitapları diyoruz. Mesela her disiplinde bunlar vardır. Kelama giriş, fıkha giriş, tefsire giriş gibi kitaplar var. Bu kitaplar neyi yaparlar? Bu kitaplar şunu yaparlar. Ee, bir disiplinin, yani bir ilmin bir konusu vardır, bir amacı vardır, bir yöntemi vardır, kaynakları vardır, kavramları vardır, ekolleri vardır, önemli şahsiyetleri vardır, güncel tartışma konuları vardır. Ve onları ana hatlarıyla veren kitaplara biz giriş kitapları diyoruz. Şimdi fıkha girişte işte budur. Yani fıkıh nedir? Yani fıkıh denildiğinde ne anlaşılır? Bunun sözlük anlamından başlayarak e, kavramsal çerçevesini, yani e, ilim erbabının hangi anlamda kullanıldığına kadar e, onu irdeleyen, onu anlatan bir tarafı var. Birincisi bu. İkincisi, fıkhın yöntemi nedir? Yani hangi yöntemle din hayat bağlantısını kuruyor? E, ekolleri nelerdir? Yani mezhepleri nelerdir? Bunları anlatıyor, bunları. Tarihçesi. Tarihçesini anlatıyor. O yüzden bu e, fıkha giriş dediğimiz şu kitapta biz ana hatlarıyla bunları vermeye çalıştık ve bir okuyucunun fıkıh ilmi denildiğinde ilahiyat disiplinleri içerisinde nereye oturduğunu, ne yapmak istediğini, nasıl yapma, yapmak istediğini ya da ne yaptığını, tarih süreç içerisinde nasıl geliştiğini ve e, tarihçesinde hangi dönemlerin e, bulunduğunu e, bu kitaptan e, anlayabilir diye düşünüyorum.
Fıkıh ilminde ilahiyat disiplinlerinin birbiriyle sıkı sıkıya ilişkisi olduğunu belirten yazar, kitabında hayatın ihtiyaçlarını değişmeyen din kurallarıyla karşılayamayacağımızı iddia edenlere cevaplar niteliğinde çalışmalar sunduğunu söylüyor.
Bu kitapta e, özellikle e, ilahiyat disiplinlerinin birbiriyle sıkı bağlantısı var. Bu bağlantıların e, kurulması gerekiyor. Bu kitapta biraz da bunlara yer verilmiş oluyor. Mesela e, fıkıh denildiğinde e, bunun tefsirle bir bağlantısı var. Yani Kur'an'ı anlamanız gerekiyor. Anlamla ilişkisi var. Tasavvufla ilişkisi var. Çünkü ahlakı, İslam ahlakını esas alan e, ilmin adıdır tasavvuf. İslam ahlakıyla fıkhın yakın bir ilgisi vardır. Çünkü ahlakını oluşturamadığınız hukukun, fıkhın, hüküm, hükmün insan üzerinde belirleyici, belirleyiciliği son derece azdır. Dolayısıyla ahlakla ne tür bir ilişkisi var fıkhın? Şimdi onu anlamaya çalışıyor, onu belirlemeye çalışıyor. O sebeple biz e, biraz da bunlara yer vermiş olduk. Bir başka önemli bir şey, e, fıkha yöneltilen e, bazı eleştiriler var. Bunlar dışarıdan yöneltilen eleştiriler. E, daha çok oryantalist bakış açısıyla geliştirilmiş eleştiriler. Mesela e, dinin e, sabitelerden oluştuğunu, sabit olduğunu, hayatın sürekli gelişme ve değişme içinde bulunduğunu, sürekli değişen ve gelişen hayatın ihtiyaçlarını değişmeyen din kurallarıyla karşılayamayacağımızı, dolayısıyla Dinin sadece e, Allah ile kul arasındaki ilişkileri düzenlemesi gerektiği ve e, bizim günlük hayatta yapıp etmelerimizle karışmaması gerektiğini, dolayısıyla bizim e, kendi hukukumuzu kendimizin oluşturması gerektiğine dair bir takım iddialar var. Bunlar e, özellikle batılı e, bilim adamları arasında çok yaygın olan iddialardır. E, Türkiye'de İslam'ın kendi kaynaklarından e, gerekli araştırmaları, gerekli çalışmaları yapabilecek donanıma, birikime sahip olmayan insanların da tekrar ettiği iddialardan bir tanesidir. Şimdi bu gerçekten böyle midir? İşte bunun böyle olmadığına dair e, biz bu çalışmada e, buna bir cevap veriyoruz. Çünkü e, İslam'ın iki ana özelliği vardır. Birisi evrenselliğidir, diğeri sürekliliğidir. Evrensel olması bütün insanların ihtiyacını karşılayabilecek özellikte olmasını gerektirir. Sürekliliği de e, dünya hayatı sona erinceye kadar bütün ihtiyaçları e, cevap vere, bütün ihtiyaçları karşılayabilecek zenginlikte olmasını gerektirir. Bu iki özellik de var mıdır? Evet, bu iki özellik de vardır. Nasıl vardır? İşte o nasıla bu kitapta biz cevap vermiş oluyoruz.
Profesör Doktor Saffet Köse, fıkıh ilminin insanın dinle hayat arasındaki hukukunu kurabilecek yapıya sahip olduğuna ve fıkhın istikrarını kendi ekolleri, mezhepleri üzerinden sürdürdüğüne değiniyor.
Yine e, fıkıh tarihiyle ilgili olarak e, bir tasnif var, e, e, kategorik ayrımlar var. Mesela fıkıh hangi evrelerden geçerek gelişti ve günümüze kadar geldi? Bununla ilgili bir takım kategorik ayrımlar var. Mesela e, fıkhın işte e, insan e, hayatını esas alarak doğuş dönemi, büyüme dönemi, gelişme dönemi, olgunluk dönemi ve sonrasında da e, yavaşlama, duraklama ve en sonunda da neredeyse ölüm dönemi diyebilecek ayrımlar var. Ya da farklı e, tasnifler var. Mesela e, başlangıcından günümüze gelinceye kadar işte başlangıç dönemi, e, sonra işte gelişme dönemi, duraklama dönemi, işte e, gerileme dönemi filan gibi bir takım tasnifler var, ayrımlar var. Oysa bunların hiçbirisi e, fıkhın kendini yaş, e, yansıtan tasnifler değildir. Biz fıkıh tarihi açısından bu çalışmada fıkhın tarih süreç içerisindeki bizzat kendi içinden ve kendi kaynaklarından bu tasnifin nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir e, yeni bir tasnife yer vermiş olduk bu çalışmada. Bu da nedir? Yani fıkhın bir doğuşu var. E, fıkhın bir e, olgunluk dönemi var, bir gelişme dönemi var ve sonra bir istikrar dönemi var. Yani fıkıh e, bir ilim olarak ortaya çıkıp e, kendi ekollerini oluşturduktan sonra, yani mezheplerini oluşturduktan sonra İslam toplumları e, bu mezhepler üzerinden e, hukuk ihtiyacını karşılıyorlar. Ve e, bu bir istikrar oluşturuyor. Nasıl bir istikrar oluşturuyor? Yani alimlerde tahriç dediğimiz, yani doğrudan ilk kaynaklara gitmek yerine, mesela Kur'an sünnete gitmek yerine mezhebin ilkelerinden hareketle günlük hayatın ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Biz buna tahriç diyoruz. Yani E, zaten tahriç dediğiniz şey e, mezhebin ilkeleri doğrudan Kur'an ve sünnete dayanıyor. Doğrudan o ilkeleri alarak fıkıh üretiyorlar ulema, alimler. E, fıkıh üretebilecek güce sahip olmayanlar da e, yani halk kesimi de e, fıkıhtaki hükümleri esas alarak hayatlarını yaşıyorlar. Biz buna da taklit diyoruz. Yani tahriç ve tak, e, taklit sayesinde tarih süreç içerisinde bir istikrar oluşuyor. Ve bu istikrar çerçevesi içerisinde fıkıh günlük hayatta din ile hayatın bağlantısını çok verimli bir şekilde kurabiliyor.
Yazar Profesör Doktor Saffet Köse, fıkıh ilminin insanın ihtiyaçlarını karşılayacak dinamiklere ve güce sahip olduğunu örneklerle anlatıyor.
Burada e, şöyle bir problem var. O da şu, e, sanayi devriminden sonra özellikle e, daha önce hayatı yapanlarla fıkıh yapanların aynı kişiler olmasının dışına çıkılarak artık hayatı yapanlar başkaları, fıkıh yapanlar da Müslümanlar olunca burada bir problem ortaya çıktı. Ve bu insanların kafasında bir karışıklığa sebep oldu. Yani sanki fıkıh ihtiyaçları karşılayamıyormuş ve dolayısıyla da hayatın önünde bir engelmiş gibi bir algı oluşturuldu. Oysa bu algı tutarlı değildi. Ee, Müslümanların e, din ile hayatının bağlantısının kurulmasında e, fıkıh her zaman dinamiktir. Her zaman bu görevi yerine getirebilecek bir güce sahiptir. Bu konuda ben sadece e, şunu söyleyeyim. E, bin dokuz yüz otuz iki yılında Lahey'de e, toplanan Uluslararası Hukuk Kongresi var. Bu hukuk kongresinde iki tane Müslüman hukukçu e, tebliğ sunuyorlar. Ve o tebliğlerden sonra İslam hukukuyla ilgili üç tane karar alıyor Batılı hukukçular. Bunlardan bir tanesi şudur. İslam hukuku orijinaldir. Hiçbir hukuk sisteminden iktibas edilmiş, kopya edilmiş, alınmış değildir. Birincisi bu, orijinal. İkincisi, İslam hukuku dinamik bir yapıya sahiptir. Günlük hayatın ihtiyacını karşılayabilecek bir zenginliğe, bir dinamizme sahiptir. Üçüncüsü de bu özellikleri itibariyle fıkıh, e, modern hukukun kaynaklarından birisidir. Şimdi bu üç e, karar e, fıkıh açısından bizzat e, fıkhın günlük hayatın ihtiyacını karşılamayacağına dair iddiaların bulunduğu batıdan çıkmış olması ve böyle uluslararası bilimsel bir kongrenin sonucu olarak yayınlanmış olması bence çok önemli. E, bunun örnekleri var. Ben e, bu kitapta bu örneklere de yer verdim. Mesela e, bin sekiz yüz ellilerden sonra e, günümüz hukukuna girmiş ama e, İslam hukukunda başlangıcından beri mevcut olan hukuk teorileri var.
Bunlar hukukun e, seviyesini gösteren, e, yüksekliğini gösteren e, çok önemli teoriler. E, mesela e, hakkın kötüye kullanılması diye bir teori var. Mesela sizin bir e, arsanız vardır, tarlanız vardır, bahçeniz vardır. Orada siz dilediğiniz gibi tasarrufta bulunabilirsiniz. Oraya ev yaparsınız, oraya bir e, ihtiyaç duyduğunuz bitkileri ekersiniz. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. E, ama bunun bir tane şartı var. Komşunuza zarar vermeyeceksiniz. Mesela bina yaptığınızda komşunuzun bahçesini gören bir pencere açmayacaksınız. Şimdi bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde örnekler var. Ve bizim fıkıh kitaplarımızda bunlarla ilgili detaylı, ayrıntılı, geniş hükümler var. Bu ne zaman ortaya çıkıyor Batı hukukunda? bin sekiz yüz elli beş yılında Kolmar İstinaf Mahkemesi'nin verdiği bir kararla ortaya çıkıyor ve kabul ediliyor. Bir adam e, deniz kenarında bir villaya sahip. Onun arkasında da bir komşusu var. E, öndeki komşu villasının üzerine ihtiyacı olmadığı halde görkemli bir baca inşa ediyor. Ve arkadaki komşunun deniz manzarasını kesiyor. Adam mahkemeye veriyor. Mahkeme olayı inceliyor. Diyor ki bu şahıs kendi mülkiyetinde bir hakkını kullanıyor. Bu hukuken bunu yapabilir mi? Evet yapabilir. Kod sivile uygun mu? Bu uygun. Fransız Medeni Kanunu'na uygun mu? Evet uygun. Hatta bin üç yüz yirmi altıncı maddeye göre e, bunun uygunluğu söz konusu. Ama bir başka problem var burada. Adamın buna ihtiyacı yok. Ve bir başkasına zarar verme kastı taşıyor. Ve zarar da ortaya çıkıyor. Bir de orantısızlık var. Şimdi e, düşünüyorlar ve bacanın yıkılmasına karar veriyorlar. En son mahkeme süreçleri devam ediyor. iki Mayıs bin sekiz yüz elli beş yılında Kolmar İstinaf Mahkemesi'nin bir kararıyla hakların sınırlı olduğu, mutlak olmadığı ve başkasına zarar vermeme şartına bağlı olarak kullanılabileceğine dair bir karar hukuka giriyor. Ve o andan itibaren bu bütün hukuk dünyasına yayılıyor.
Yazar, Müslüman hukukçuların Kur'an-ı Kerim ve hadis ilkelerinden hareketle hazırladığı hakkın kötüye kullanılması çalışmasının batılı hukukçulara örnek teşkil ettiğinin altını çiziyor.
Mahmut Fethi Lyon Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bir e, tez hazırlıyor. İslam hukukunda hakkın kötüye kullanılması diye Fransızca bir tez. Bu tezde Kur'an-ı Kerim'de ilgili ayetler, Hazreti Peygamber'in hadis-i şerifleri ve uygulamalarını dikkate alarak ve daha sonra gelişen müçtehit ulemanın, yani İslam alimlerinin buradan hareketle ortaya koymuş oldukları hükümleri de dikkate alarak e, bu konuyla ilgili geniş bir çalışma yapıyor. üç yüz sayfalık falan bir tez bu.
Bu tez ortaya çıktıktan sonra özellikle batılı hukukçuların İslam hukukuyla ilgili çok takdirkar ifadeleri var. Mesela Almanya'da Joseph Kohler diye bir hukukçu var. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren Mukayeseli Hukuk Araştırmaları Dergisi çıkarıyor. Mahmut Fethi'nin bu kitabını okuyor. Okuduktan sonra aynen ifadesi şu: Müslüman hukukçuların Kur'an'ın ve hadislerin ilkelerinden hareketle bu derece zengin, bu derece verimli ve bu derece geniş e, sonuçlara ulaşabilmiş olmaları gerçekten mucizevi ve şaşırtıcı bir şeydir diyor. Ve Mahmut Fethi'nin kitabı hakkın kötüye kullanılması söz konusu olduğunda ana referanstır. Hatta Türkiye'deki hukuk fakültelerinde bazı hocalar bu kitaptaki ayetlerin metinlerini bile yazdıkları kitaplara almışlardır. Bu İslam hukukunun prensibidir. Şimdi bunun gibi daha ben size çok örnek sayabilirim. Mesela beklenmeyen hal nazariyesi. Bu e, yeni ortaya çıkmış olan bir nazariyedir modern hukukta. İslam hukukunda baştan beri vardır. Risk teorisi, e, temyiz gücü olmayan çocukların sorumluluğu. Yani küçük çocuklar bir zarar vermişse, bir eve gittiniz mesela, çocuk orada bir cam kırdı, bir kaseyi kırdı, bir bir şeye zarar verdi. Mesela bu çocuktur yapar diyemezsiniz. Bunun, bunun, bunun ödenmesi gerekiyor. Kim ödeyecek? Çocuğun kendi varsa malından, yoksa e, velisi kimse o ödeyecektir. Mesela bu Batı hukukunda yeni ortaya çıkan şeyler bunlar. Ve bunun gibi mesela uluslararası hukuk, bunun kurucusu Müslümanlardır. Ve Hazreti Peygamber'in esası alınarak kurulmuştur. Ve hala bu hukuk günümüzde Hazreti Peygamber'in uyguladığı gibi maalesef uygulanamıyor. E, savaş esirleriyle ilgili hükümler, bin dokuz yüz yedi Lahey bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmeleriyle bunlar hukuka girdi. Ama hiçbir zaman tam olarak uygulanmadı. Ama İslam hukukunda bunlar çok dikkatli şekilde uygulanmış ve e, idareciler tarafından takip edilmiştir. O yüzden İslam hukukunun dünyaya söyleyeceği çok söz var. Ben o iddialara karşı, yani İslam hukukunun donuk olduğu, ihtiyaçları karşılayamayacağına dair bir takım iddialara karşı bu tür örnekler üzerinden ve bizzat e, bunu söyleyenlerin kendi ülkelerindeki diğer hukukçular tarafından e, kabul edilmediğini e, ortaya koyan bir çalışma yapmış oldum bununla. Mesela İslam hukukunun Roma hukukundan iktibas edildiğine dair iddialar var. Ama bunun geçerli olmadığını, tutarlı olmadığını, isabetli olmadığını söyleyen bizzat batılı hukukçulardan makaleler var.
Yazar Profesör Doktor Saffet Köse, İslam'ı tanımak isteyen herkesin fıkhı tanıması gerektiğini belirtiyor.
Fıkha Giriş kitabı, fıkhın tanımını, konusunu, yöntemini, amacını, e, kaynaklarını, kavramlarını, ekollerini, yani mezheplerini, tarihçesini, diğer disiplinlerle bağlantısını ana hatlarıyla veren bir çalışma olarak ortaya çıktı. O sebeple e, fıkıhla ilgilenmek isteyenler ya da fıkhı tanımak isteyenler kimlerse onlar için bir anahtar niteliği taşıyan bir çalışmadır. Sonuç olarak e, bu sadece e, Fıkıhla ilgilenen ya da ilgilenmek isteyen ilahiyatçılarla ilgili değil, e, Müslüman olan ya da olmayan kim varsa, e, İslam'ı tanımak isteyen e, insanların e, başvurabilecekleri bir çalışmadır diye düşünüyorum. E, bizim e, medeniyetimiz ahlak medeniyetidir. Ahlak üzerine kuruludur. E, ahlak, e, kötülüklerden arınmak, faziletlerle bezenmektir. Bunların e, uç noktasını, yani son sınırını belirleyen ilim fıkıhtır. Dolayısıyla o e, sınırları bilmek isteyenler için bir referans niteliğindedir. Yani e, çok geniş bir e, eserler külliyatı var bizim tarihimizde. Bütün mezheplere ciltlerce kitaplar yazılmış. Mesela yirmi beş cilt, otuz cilt kitaplarımız var. Bunlardan Türkçe'ye tercüme edilenler var. Bunları anlayabilmeniz için e, fıkın, fıkı tanımanız gerekiyor. Tanımadığınız takdirde anlayamazsınız. Tarihini tanımanız gerekiyor. Çünkü hayat sürekli değişiyor, gelişiyor. Belli bir dönemdeki e, bir e, içtihadın, e, bir alimin bir düşüncesinin e, bugüne nasıl yansıdığını da yansımadığını eğer ölçmek istiyorsanız bu fıkı iyi tanımanız gerekiyor. İşte bunun için bu tür çalışmalar, bu tür kitaplar e, insanlara, e, bu ilimleri tanımak isteyenlere yol gösteren, yön veren ve yönlendiren çalışmalardır diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Saffet Köse'ye bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. KitapSaati programının yeni bölümünde görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.